Sen futbol takip ediyor muydun Tuğkan çok önceden?
Çok.
Sonra bir şey oldu böyle saldın değil mi?
Sonra ya evet, bir, bir Bursaspor Fenerbahçe maçından sonra biraz soğudum ya futbola karşı.
Ama şu oldu mu sende mesela bende öyle oldu. Futbolla ilgilenmeyi bıraktıktan sonra böyle çok daha eğlenceli ilgi alanlarım.
Rahatlama, evet evet. Kesinlikle. Ben sonra işte tarantula falan beslemeye başladım. Bu futbolu bıraktıktan sonra hayatım değişti.
Bence siz de bunu bir düşünün arkadaşlar. Daha güzel hobiler bulabilirsiniz kendine.
Ama şey de güzel olmaz mı ya? Bir şey diyeceğim bu arada maçı canlı izlemek, yani harbiden statta izlemek de iyi stres atıyor abi.
Abi o ayrı bir şey. Benim dediğim fanatikçe böyle manyak gibi takip etmek.
Deli ha, fanatik. Fanatiklik her şeyi de yorar abi zaten.
Abi tribün zor yer.
Bunu yapmasınlar ya.
Yani ben bütün tecrübemi, bütün olgunluğumu orada yaşadım ama bırakınca iyi geliyor gerçekten ya. Oradaki arkadaşlıklar bile farklı.
Gidek mi bu sene bir derbiye hep beraber?
Gidelim valla. Holmes'un ishal olmuş.
Alak böyle kim geliyorsa gidek amına koyayım. Ama hangi takımı istiyor? Ben her maçı izlerim. Derbi falan hiç fark etmez bana. Her maça giderim. Seçek birine gidek.
Oğlum babasına gidelim böyle.
Peki şey olabiliyor mu ya? Atıyorum Fenerbahçe'den Passolig çıkartırsam Beşiktaş maçına gidebiliyor muyum Beşiktaş'ta?
Galatasaray'a girem... Evet gidebilirsin.
Hayır. Hayır, derbilerde giremiyorsun.
Gidebiliyorsun.
Derbilerde direkt yasaklanıyor derbilerde.
Derbilerde şey olarak yasak benim bildiğim. Atıyorum sende Fenerbahçe varsa bir de Beşiktaş varsa Fenerbahçe Beşiktaş maçına gidemezsin.
Hı hı.
Ama sende Fenerbahçe varsa mesela diğer maçlara gidebiliyor ya. Ama derbiyi bilmiyorum harbi.
Ya gidersin ya. Kombin mi de kombine.
Yok, derbiler direkt yasaklanıyor abi.
Ya derbide zaten kalmaz ki oğlum. İlk gün zaten Galatasaray'ın Passolig'ini açılıyor atıyorum.
Hayır, şey olmaz mı? Mesela bende Fenerbahçe var, tamam mı?
Tamam.
Ee, Galatasaray Beşiktaş maçına gidemez miyim?
Yok, giremez.
Zaten kalmaz ki abla, ona bilet kalmaz ki.
Ne alaka Fener?
Passolig ilk başta takımlara açılıyor ya.
Şeye de
Kalması imkansız.
O nasıl bir sistem oğlum?
giremiyorum değil mi? Beşiktaş tribününden de alamıyorum değil mi?
Niye öyle bir git?
Hı hı.
Bir bok anlamadım.
Ya biletler zaten benim bildiğim ilk bir saatte falan bitiyor direkt.
Bitiyor ya.
Çünkü önceliklendirme var, o yüzden bitiyor.
Doğru.
E tabi. Bana şey olmuştu işte. Ankaragücü Beşiktaş maçı vardı bizim burada.
Tuğkan.
Bende ikisinin de Passolig'i vardı. Ben giremedim.
Passolig birden fazla çıkartabiliyor muyuz?
Çıkartabiliyorsun.
Harbi lan.
Ya <laughs> Tuğkan.
<laughs>
Tuğkan sende kaç tane var?
Bir tane var bende.
Hangisi?
Hepsine girebiliyor. Bir tane özel verdiler ona.
İkinci iptal oldu.
Barcelona
Anladım.
Çok küfür yasağında iptal ettiler onu.
maçına bile gidiyor Tuğkan.
Anladım.
Benim Tuğkan abinin en güldüğüm şeyi Fenerbahçe'den bir tane kaleci neydi
Ne?
Rüştü.
adını unuttum.
Ya, evet, evet, anlatmıştın ya onu.
Tuğkan abi, Tuğkan abi sesli mesaj attı işte konuşurlarken dedi ki hadi sana güveniyoruz kardeşim bugün çok iyi olacak.
Elek olmuş ya adam o gün.
Çocuk iki üç tane gol
Ha siz...
Aa evet evet.
Ben...
Evet doğru.
<laughs> Ulan dur adam yayını mayını izliyordur deme öyle amına koyayım.
Bak bir gün ne oldu Tuğkan biliyor musun? Maç seyrediyoruz Mert'lerle beraber.
Ulan Mert. <laughs>
Mert dedi ki inşallah dedi Tuğkan abi çocuğa mesaj falan atmamıştır dedi. Yenilmesin takım dedi.
Ben engelledim onu birkaç. <laughs>
<laughs>
Kardeşim benim, selam olsun ona da buradan.
Of.
Ulan sen ne şerefsiz, ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan!